Uluslararasıilişkiler. Biliyorsunuz devletler arasında büyük sözler veriliyor, anlaşmalar yapılıyor falan. Peki bu anlaşmalar, yani verilen sözler nasıl oluyor da hepimizi bağlıyor, bir kural haline geliyor? Hele Türkiye özelinde bu süreç nasıl işliyor, hiç merak ettiniz mi?
Evet, önemli bir soru.
İşte bugün sizin için tam da bu konuyu biraz deşeceğiz diyelim. Elimizde iki temel kaynak var aslında. Biri doğrudan işin mutfağından sayılır, 9 numaralı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, yani kısaca CBK diyeceğiz buna.
Hı hı.
Diğeri de konuyu hukuki açıdan daha derinlemesine inceleyen bir analiz. Amacımız ne? Bu bazen böyle karmaşık görünen onaylama, yürürlüğe koyma, hatta bir anlaşmadan çıkma süreçlerini sizin için olabildiğince anlaşılır kılmak.
Evet, bu gerçekten de hem anayasanın hem de idari mekanizmaların yani kurumların falan iç içe geçtiği kritik bir alan. Bahsettiğin kaynaklar da özellikle 1982 Anayasası'nın o meşhur 90. maddesi ve 2018'de yürürlüğe giren 9 nolu CBK ekseninde Türkiye'nin uluslararası anlaşmalarla nasıl bir ilişki kurduğunu, yani hangi kurallara tabi olduğunu detaylıca ortaya koyuyor.
Harika.
Gelin isterseniz bu mekanizmanın çarkları nasıl dönüyor, adım adım birlikte bakalım, ne dersiniz?
Süper olur. O zaman en temelden, yani ana yoldan başlayalım. Türkiye bir uluslararası anlaşmayı onaylamak istediğinde kural ne diyor? Süreç normalde nasıl işlemeli? Yani A'dan Z'ye nasıl gidiyor iş?
Ana kural oldukça net aslında ve hem anayasanın 90. maddesinde hem de 9 nolu CBK'nın 2. maddesinde altı çizilmiş durumda. Bir milletler arası anlaşmanın Türkiye tarafından onaylanması ilke olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yani TBMM'nin bu onayı bir kanunla uygun bulmasına bağlı.
Bir kanunla.
Evet, bir kanunla. Yani işin merkezinde meclis iradesi var. Hatta bu çıkarılan özel kanuna onaylamayı uygun bulma kanunu deniyor. Bu sürecin temel taşı diyebiliriz, başlangıç noktası.
Anladım. Yani meclis evet bu anlaşma onaylanabilir demeden, bir kanun çıkarmadan iş başlamıyor aslında. Peki diyelim ki meclis onayı gereken bir anlaşma var önümüzde. Bu uygun bulma kanunu nasıl çıkıyor, süreç tam olarak nasıl ilerliyor? Adım adım anlatabilir misiniz?
Dışişleri Bakanlığı tarafından hazırlanıyor. Bu hazırlık CBK madde 5'te düzenlenmiş. Yani bir ön hazırlık var.
Tamam, Dışişleri hazırladı.
Ardından Cumhurbaşkanı onayının uygun bulunması talebiyle anlaşmayı TBMM'ye gönderiyor. Bu da CBK madde 6'da belirtiliyor. Cumhurbaşkanı meclise havale ediyor yani.
Cumhurbaşkanı meclise gönderdi, sonra?
Top mecliste mi?
Aynen öyle. Sonra top meclise geçiyor.
TBMM, önüne gelen bu anlaşmayı bir bütün olarak ele alıp görüşüyor ve eğer kabul ederse o bahsettiğimiz onaylamayı uygun bulma kanununu çıkarıyor.
Hı hı.
Bu kanun daha sonra diğer tüm kanunlar gibi Cumhurbaşkanı tarafından 15 gün içinde resmi gazetede yayımlanıyor ve kanunda ne zaman yürürlüğe gireceği yazıyorsa o tarihte yürürlüğe giriyor. Bildiğimiz kanun süreci gibi. Tamam, meclis kanunu çıkardı, Cumhurbaşkanı yayınladı. Bu noktada anlaşma artık onaylanmış ve yürürlüğe girmiş sayılıyor mu yoksa daha işimiz var mı? Çünkü biraz karışık gibi geldi.
İşte burası çok kritik bir nokta ve sıkça karıştırılabiliyor. Kaynaklarımız bu ayrımı netleştiriyor. Meclisin uygun bulma kanununu çıkarması ve bu kanunun yürürlüğe girmesi anlaşmanın onaylandığı anlamına gelmiyor. Bakın burası önemli.
Gelmiyor mu?
Hayır, bu sadece meclisin sürece yeşil ışık yaktığını gösteriyor. Yani bizce bu anlaşma onaylanmaya uygundur diyor. Asıl onaylama işlemi yani resmi onay bu aşamadan sonra gerçekleşiyor.
Nasıl yani? Nasıl oluyor o zaman?
Şöyle ki uygun bulma kanunu çıktıktan sonra Cumhurbaşkanının ayrıca bir onaylama kararı alması gerekiyor. Bu karar Cumhurbaşkanı kararı yani CBK formatında oluyor. Ve işte bu karar asıl onaylama iradesini ortaya koyuyor.
Anladım.
Dansı, CBK'nın 3. ve 4. maddelerine göre Cumhurbaşkanı bu onaylama kararını anlaşmanın Türkçe metni ve varsa muteber yani geçerli kabul edilen dillerdeki metinlerinden biriyle birlikte resmi gazetede yayımlamak zorunda. Anlaşma ancak ve ancak bu Cumhurbaşkanı kararında belirtilen tarihte iç hukukumuz açısından kanun hükmünü kazanıyor ve yürürlüğe girmiş oluyor. Yani iki aşamalı bir süreç var. Önce meclisin uygun bulması, sonra Cumhurbaşkanının onayı ve yayımı.
Bu önemli bir detaymış gerçekten. Çoğu kişi meclisten geçince bitti sanıyor olabilir. Peki ya uluslararası boyut? Yani Türkiye içinde yürürlüğe girmesi bütün dünyada da geçerli olduğu anlamına mı geliyor hemen?
Hayır, bu da bir başka önemli ayrım. Anlaşmanın Türkiye'de yani bizim iç hukukumuzda yürürlüğe girmesi, onun uluslararası hukuk bakımından da otomatikman yürürlüğe girdiği anlamına gelmeyebilir. O ayrı bir kulvar.
Nasıl yani?
Uluslararası geçerlilik için ek adımlar gerekebiliyor. Mesela iki ülke arasındaki bir anlaşmaysa onay belgelerinin karşılıklı olarak alınıp verilmesi. Yani hukuk dilinde teatisi gerekebilir.
Teati.
Evet. Eğer çok taraflı bir anlaşmaysa yani birçok devletin tarafı olduğu bir anlaşmaysa bu onay belgelerinin anlaşmayı saklamakla görevli olan devlete veya uluslararası kuruluşa yani depozitere teslim edilmesi yani tevdi edilmesi gerekebilir. Kaynaklarımız bu iç hukuk ve uluslararası hukuk yürürlüğü ayrımına özellikle dikkat çekiyor. Yani iki farklı yürürlük tarihi olabilir.
Anlaşıldı.
Demek ki genel kural meclis onayı, ardından Cumhurbaşkanı kararı ve yayımı, sonra da uluslararası adımlar. Fakat hep bu yol mu izleniyor? Hani dedik ya ana yol bu diye. Peki ya kestirme yollar? Meclisin o uygun bulma kanununa hiç gerek olmayan durumlar oluyor mu? İstisnalar yani.
Evet, oluyor. Hem anayasanın 90. maddesi hem de 9 nolu CBK, özellikle ikinci maddesi, bazı durumlarda Cumhurbaşkanı'nın meclisin bu uygun bulma kanununa ihtiyaç duymadan doğrudan bir Cumhurbaşkanı kararıyla anlaşmaları onaylayabileceği istisnaları sıralıyor. Bu durumlar yürütmeye, yani Cumhurbaşkanlığına daha fazla hız ve esneklik tanımak amacıyla öngörülmüş diyebiliriz. Kaynaklarımıza göre bu istisnaları iki ana başlık altında toplayabiliriz aslında.
Nedir bu başlıklar? Merak ettim şimdi.
Birinci grup, Anayasanın 90. maddesinin ikinci fıkrası ve CBK'nın ikinci maddesinin ikinci fıkrasında tanımlanıyor. Bunlar iki tür anlaşma. Birincisi, milletler arası bir anlaşmaya dayanılarak yapılan uygulama anlaşmaları.
Uygulama anlaşması. Örnek var mı?
Şöyle düşünün, Türkiye zaten taraf olduğu ana bir NATO anlaşmasına dayanarak, diyelim ki Almanya ile spesifik bir askeri eğitim işbirliği hakkında ek bir anlaşma yapıyor. İşte bu bir uygulama anlaşması olabilir, ana anlaşmaya dayanıyor.
Tamam. İkincisi neydi?
İkincisi ise kanunun verdiği yetkiye dayanılarak yapılan ekonomik, ticari veya teknik anlaşmalar. Yani meclis daha önce bir kanunla genel bir çerçeve çizmiş, şu konularda şu sınırlar içinde anlaşma yapabilirsiniz demiş. Cumhurbaşkanı da bu yetkiye dayanarak o çerçevede bir anlaşma yapıyor.
Anladım. Peki ikinci grup istisna neydi?
İkinci grup ise Anayasa 903 ve CBK 23'te düzenleniyor. Bunlar da yine ekonomik, ticari veya teknik ilişkileri düzenleyen anlaşmalar ama burada ek bir şart var. Süreleri bir yılı aşmamalı. Kısa süreli yani.
Sadece süre mi?
Hayır, ek olarak kaynaklarımızda altı çizilen 3 önemli koşulu daha sağlamaları gerekiyor bu kısa süreli olanların. Devlet maliyesine ek bir yük getirmemeliler, yani bütçeye ekstra bir masraf çıkarmamalı, kişi hallerine dokunmamalılar.
Kişi halleri.
Yani vatandaşların medeni durumu, evlenme, boşanma, aile hukuku gibi özel alanlarına girmemeli. Ve son olarak Türk vatandaşlarının yabancı ülkelerdeki mülkiyet haklarına ilişkin hükümler içermemeliler. Bu üç şart da varsa, bir yılı da aşmıyorsa Cumhurbaşkanı doğrudan onaylayabiliyor.
Oldukça spesifik durumlar bunlar anladığım kadarıyla. Peki Cumhurbaşkanı bu anlaşmaları doğrudan onayladığında meclis tamamen devre dışı mı kalıyor? Yani meclisin bu anlaşmalardan haberi oluyor mu sonradan, bir bilgi akışı var mı? Yoksa tamamen Cumhurbaşkanlığında mı kalıyor?
Tamamen habersiz kalmıyorlar. 9 nolu CBK'nın 6. maddesinin ikinci fıkrası bu konuda bir mekanizma öngörüyor. Özellikle bu ikinci gruptaki, yani süresi bir yılı aşmayan, belirli koşulları taşıyan anlaşmalar ile uygulama anlaşmaları, Ve kanun yetkisine dayanan ekonomik ticari anlaşmalar gibi doğrudan onaylananlardan, resmi gazetede yayımlanması gerekenler.
Ha, hepsi yayımlanmıyor demek ki.
Evet, ona birazdan değineceğiz. Yayımlanması gerekenler, yayımlanmalarını takiben 2 ay içinde Dışişleri Bakanlığı tarafından TBMM'nin bilgisine sunuluyor. Bakın, burası önemli, onayına değil, sadece bilgisine.
Anladım. Sadece haberiniz olsun, böyle bir anlaşma yaptık diyorlar yani.
Aynen öyle. Yani meclis bilgilendiriliyor ama tekrar bir onay süreci işlemiyor bu durumda. Bir ek bilgi daha vereyim. Yine 9 nolu CBK'nın 7. maddesi NATO ile ilgili yapılan ve mevcut Türk kanunlarında herhangi bir değişiklik getirmeyen ikili veya çok taraflı anlaşmaların da Cumhurbaşkanı tarafından doğrudan onaylanabileceğini belirtiyor. Bu da spesifik bir istisna olarak karşımıza çıkıyor.
Anlıyorum. İstisnalar var, Cumhurbaşkanının doğrudan onay yetkisi var ama mutlaka dur bakalım bu konu meclisten geçmeden olmaz denilen bir nokta, bir kırmızı çizgi var mı? Hangi durumda bu istisnalar falan geçerli değil, illa meclis onayı lazım.
Kesinlikle var ve bu çok temel bir güvence aslında. Kaynaklarımız özellikle 9 nolu CBK'nın ikinci maddesinin 4. fıkrası bu kırmızı çizgiyi çok net çiziyor. Eğer bir milletler arası anlaşma yürürlükteki Türk kanunlarında değişiklik yapan hükümler içeriyorsa, aynen, eğer anlaşma mevcut bir kanunumuzu değiştirecekse o zaman hiçbir istisna geçerli olamaz.
Hah, işte bu.
Bu tür bir anlaşmanın onaylanması mutlaka ama mutlaka TBMM'nin bir uygun bulma kanunu çıkarmasına bağlıdır. Yani işin içine kanun değişikliği giriyorsa adres belli, meclis. Bu anayasal düzenin temel bir gereği, yasama yetkisinin korunması.
Bu çok net oldu şimdi. Kanun değişiyorsa meclise, değişmiyorsa ve istisnalara uyuyorsa Cumhurbaşkanı doğrudan onaylayabilir. Peki anlaşmaların imzalanması ve kamuoyuna duyurulması, yani resmi gazetede yayımlanması konularında ne gibi detaylar var kaynaklarda? Kim imzalıyor bu anlaşmaları? Hepsi mi yayımlanıyor dediniz az önce?
İmza yetkisi konusunda 9 nolu CBK'nın birinci maddesi diyor ki, anlaşmaları kimin imzalayacağına ve bu kişilere verilecek yetki belgesine Cumhurbaşkanı karar verir. İlginç bir detaysa bu yetkilendirme kararlarının resmi gazetede yayımlanma zorunluluğunun olmaması.
Yani kimin yetkilendirildiğini bilmiyoruz kamuoyu olarak.
Resmi gazeteden öğrenemiyoruz en azından. İncelediğimiz hukuki analiz metninde de Cumhurbaşkanı dışındaki tüm temsilcilerin imza için bir yetki belgesine, yani credentials deniyor buna, ihtiyaç duyduğu not edilmiş.
Yayımlanma konusuna gelince ana kural CBK madde 41 uyarınca onaylama kararının ve anlaşma metinlerinin resmi gazetede yayımlanması. Bu genel kural.
Ama
Ama aynı maddenin ikinci fıkrası bir istisna getiriyor. Eğer bir anlaşma teknik veya idari nitelikte ise, ekonomik veya ticari değilse, özel kişilerin haklarını doğrudan ilgilendirmiyorsa ve en önemlisi Türk kanunlarında değişiklik getirmiyorsa resmi gazetede yayımlanmayabiliyor.
Yani gizli kalabiliyor mu bazı anlaşmalar?
Gizli demek doğru olmaz belki ama kamuoyuna resmi gazete yoluyla duyurulmayabiliyor diyelim. Bu durumda bunlara ilişkin onaylama kararlarının da yayımlanması gerekmiyor. Yani daha çok teknik detay içeren dar kapsamlı anlaşmalar için düşünülmüş bir istisna bu.
Anladım. Tamam, bir anlaşmaya taraf olmayı, onaylamayı, yayımlamayı detaylıca konuştuk. Peki ya tersi? Yani bir anlaşmadan çekilmek, uygulamasını durdurmak ya da tamamen sona erdirmek istediğimizde süreç nasıl işliyor? Bu yetki kimde? Bu da önemli bir konu.
Bu da son derece önemli ve 9 nolu CBK ile aslında netlik kazanan bir konu. Kararnamenin 3. maddesi, milletler arası anlaşmaların uygulanmasını durdurma ve sona erdirme yetkisinin de Cumhurbaşkanına ait olduğunu açıkça ifade ediyor.
Yani girmek gibi çıkmak da Cumhurbaşkanı kararıyla mı oluyor?
Aynen öyle. Bir anlaşmaya girmek için nasıl son onayı Cumhurbaşkanı veriyorsa, meclis uygun bulduktan sonra veya istisnai durumlarda doğrudan, o anlaşmadan çıkma veya uygulamasını askıya alma kararı da Cumhurbaşkanı tarafından veriliyor. Bu işlemler de yine bir Cumhurbaşkanı kararıyla yapılıyor ve bu kararla belirlenen durdurma veya sona erme tarihleri resmi gazetede yayımlanıyor.
Peki bu yetkinin Cumhurbaşkanına verilmesi yeni bir durum mu? Yani 2018'deki CBK ile mi geldi? Daha önceki düzenlemeler nasıldı bu konuda?
İşte bu noktada incelediğimiz hukuki analiz metni önemli bir tespitte bulunuyor. Bu metne göre ne 1982 Anayasası'nda ne de 9 nolu CBK'dan önce yürürlükte olan eski 244 sayılı kanunda anlaşmaları sona erdirme veya anlaşmalardan çekilme yetkisinin açıkça kime ait olduğuna dair spesifik, net bir hüküm bulunmuyordu. Biraz boşluk vardı sanki.
İlginç.
Evet, bu yetkinin 9 nolu CBK ile bu kadar net bir şekilde Cumhurbaşkanına verilmesi bu anlamda yeni bir düzenleme niteliği taşıyor diyebiliriz. Hatta kaynak metin biliyorsunuz Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesini 19 Mart 2021 tarihli ve 3718 sayılı Cumhurbaşkanı kararıyla gerçekleşen bu çekilmeyi bu yetkinin kullanımına somut bir örnek olarak gösteriyor.
Evet, o çok tartışılmıştı.
Peki kaynaklarda bu yetkinin bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle, yani CBK ile düzenlenmesine ilişkin farklı bir bakış açısı var mıydı? Yani bu durum hukuken nasıl değerlendiriliyor? Eleştiriler var mı?
Evet, bahsettiğimiz hukuki analiz metni tam da bu konuyu tartışıyor aslında. Metinde anlaşmalardan çekilme gibi temel ve aslında yasama organının yani meclisin alanına da girebilecek konuların anayasanın ruhuna uygun olarak bir kanunla düzenlenmesinin daha doğru olacağı yönünde bir argüman geliştiriliyor.
Yani CBK ile değil de kanunla mı düzenlenmeliydi diyorlar.
Aynen. Bu yetkinin 9 nolu CBK gibi bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenmesinin kuvvetler ayrılığı ilkesi ve anayasadaki yetki dağılımı açısından hukuken tartışmalı olabileceği belirtiliyor ve önceki 244 sayılı kanundaki gibi bir kanuni düzenlemeye dönülmesinin daha isabetli olacağı şeklinde eleştirel bir değerlendirme yapılıyor. Bizim buradaki rolümüz tabii ki kaynaklarımızda yer alan bu farklı görüşleri ve hukuki tartışma noktalarını size aktarmak, herhangi bir pozisyon almak değil.
Anlıyorum. Tarafsız bir şekilde aktarmak önemli tabii. Peki tüm bu süreçlerden geçip onaylanan ve yürürlüğe giren uluslararası anlaşmaların bizim hukuk sistemimizdeki yeri tam olarak nedir? Sıradan bir kanun gibi mi muamele görüyorlar yoksa daha farklı bir statüleri mi var?
Tam olarak öyle. Yani kanun gibi muamele görüyorlar. Hatta anayasa bunu çok net söylüyor. Anayasanın o meşhur 90. maddesinin 5. fıkrası aynen şöyle der. Usulüne göre yürürlüğe konulmuş milletler arası anlaşmalar kanun hükmündedir. Bu ifade çok önemli. Yani bu anlaşmalar TBMM tarafından çıkarılan kanunlarla aynı hukuki güce sahip oluyorlar. Eşitler yani.
Kanun gücünde olmaları tamam. Peki, biliyorsunuz bir kanunun anayasaya aykırı olup olmadığını Anayasa Mahkemesi denetliyor. Bu anlaşmalar içinde böyle bir denetim yolu var mı? Yani bu anlaşma bizim anayasamıza aykırı diye Anayasa Mahkemesi'ne gidilebilir mi?
Hayır, gidilemez. Anayasanın yine aynı 90. maddesi bu kapıyı net bir şekilde kapatıyor. Madde açıkça bu usulüne uygun yürürlüğe konmuş anlaşmalar hakkında anayasaya aykırılık iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne başvurulamayacağını belirtiyor.
Yani yargı yolu kapalı mı anayasaya aykırılık konusunda?
Aynen öyle. Yürürlüğe girdikten sonra anayasaya uygunluk denetimi yapılamıyor. Bu da onlara yargısal denetim açısından özel bir statü tanıyor diyebiliriz. Öncesinde siyasi denetim var mecliste ama sonrasında yargısal denetim yok Anayasa Mahkemesi nezdinde.
Bu da ilginç bir nokta gerçekten. Peki, işler biraz daha karmaşıklaşırsa. Diyelim ki yürürlükteki bir kanunumuzla yine yürürlükteki bir uluslararası anlaşmanın hükmü birbiriyle çelişiyor. Aynı konuda farklı şeyler söylüyorlar. O zaman hangisi uygulanacak? Özellikle de konu temel hak ve özgürlükler ise durum ne olur?
İşte burası anayasanın 90. maddesinin belki de en çok tartışılan ve en önemli pratik sonuçlar doğuran kısmı.
Madde diyor ki, eğer usulüne göre yürürlüğe konulmuş ve konusu temel hak ve özgürlüklere ilişkin olan bir milletler arası anlaşma ile bizim kendi kanunlarımız aynı konuda farklı hükümler içeriyorsa,
Yani bir çatışma varsa.
evet, bir çatışma, bir uyuşmazlık varsa mahkemeler milletler arası anlaşma hükümlerini esas alır.
Oo, bu çok önemli. Yani temel haklarla ilgili uluslararası sözleşmeler çelişen yerel kanunlara göre üstün mü tutuluyor? Öncelikli mi uygulanıyor?
Aynen öyle. Bu, normlar hiyerarşisi dediğimiz hukuk kurallarının o basamaklı sıralamasında bu tür anlaşmalara çok özel bir yer veriyor. Normalde kanunlarla eşitler ama eğer konu temel haklar ve özgürlükler ise ve bir çelişki varsa o zaman uluslararası anlaşma kanunun üzerinde bir uygulama önceliğine sahip oluyor.
Vay canına.
Bu, Türkiye'nin insan hakları alanındaki uluslararası taahhütlerinin iç hukuktaki etkisini muazzam derecede arttıran bir düzenleme. Kaynaklarımızdaki analiz de bu noktanın altını kuvvetle çiziyor zaten. Mahkemeler için çok bağlayıcı bir kural bu.
Gerçekten çok katmanlı, detaylı bir süreçmiş bu uluslararası anlaşmaların bizim hukukumuza girişi. Şöyle bir toparlamaya çalışırsak akılda kalması için, Türkiye'de uluslararası anlaşmaların hukukumuzun bir parçası olması için ana yol, önce meclisin bir uygun bulma kanunu çıkarması, ardından da Cumhurbaşkanı'nın bunu bir kararla onaylaması ve resmi gazetede yayımlaması.
Evet.
Bu iki aşamalı standart prosedür, doğru mu?
Evet, bu ana hat. Genel kural bu. Fakat unutmamalıyız ki o istisnalar vardı. Mevcut bir anlaşmaya dayanan uygulama anlaşmaları, kanunun verdiği yetkiyle yapılanlar ya da süresi bir yılı geçmeyen ve belirli mali, sosyal koşulları taşıyan ekonomik, ticari, teknik anlaşmalar gibi.
Hı hı.
Bazı özel durumlarda Cumhurbaşkanı meclis onayına gerek kalmadan doğrudan onaylama yetkisine sahip, bu da süreci hızlandıran istisnai bir yol.
Ve tabii ki kırmızı çizgimiz vardı. Eğer anlaşma mevcut kanunları değiştiriyorsa, istisna falan yok, mutlaka meclis onayı gerekiyor. Bu kesin.
Aynen öyle.
Yürürlüğe girdikten sonra da bu anlaşmalar kanun hükmünde sayılıyor, Anayasa Mahkemesi'ne götürülemiyorlar. Ama çok önemli bir aması var. Temel haklarla ilgili olanları, eğer çelişen bir kanun varsa o kanuna göre üstün tutuluyor.
Kesinlikle. Son olarak şunu da ekleyelim. Anlaşmalardan çekilme veya uygulamayı durdurma yetkisinin de 9 nolu CBK ile net bir şekilde Cumhurbaşkanı'na verildiğini, ancak kaynaklarımızdan birinin bu durumun hukuki zemini hakkında bazı tartışmalar olduğunu, yani bunun kanunla mı CBK ile mi düzenlenmesi gerektiği konusunda farklı görüşler olduğunu da aktardık.
Peki tüm bu anlattıklarımız sizin için, yani bizi dinleyenler için ne anlam ifade ediyor?
Niye önemli bütün bunları bilmek? Aslında bu mekanizmayı anlamak, Türkiye'nin uluslararası arenada nasıl hareket ettiğini, yani dışarıda verdiği sözlerin iç hukukumuza nasıl yansıdığını ve bu süreçte yasamayla yürütme arasındaki güç dengesinin, denetim mekanizmalarının nasıl kurulduğunu kavramak demek. Oldukça temel bir vatandaşlık bilgisi aslında, değil mi?
Kesinlikle öyle. Ve belki de üzerine biraz daha kafa yormanız için son bir düşünce tohumu ekelim, ne dersiniz?
Olur, harika olur.
Kaynaklarımızda detaylarıyla ele alınan bu anlaşma yapma ve özellikle de sona erdirme süreçlerindeki yetki dağılımı, yani yürütme organı olarak Cumhurbaşkanıyla yasama organı olarak TBMM arasındaki bu denge sizce nasıl bir etkileşim yaratıyor? Uluslararası ilişkilerin gerektirdiği o hız ve esneklik ihtiyacı ile demokratik meşruiyetin ve denetimin temel taşı olan yasama organının, yani meclisin rolü arasındaki bu hassas denge. Bu denge bir ülkenin hem dış dünya ile ilişkilerini hem de kendi iç hukukunu nasıl şekillendirir sizce? İdeal nokta nerede? Belki bu sorular konuyu biraz daha düşünmenize vesile olur.